Bugün sizlere profesyonel bir şekilde Türk kahvesi nasıl demlenir onu göstereceğim. Türk kahvesi dediğimiz şey aslında Türk usulü kahve demlemedir. Bildiğiniz üzere kahve ekvatoral iklim kuşağında yetişir. Osmanlı zamanında kahvenin ilk defa kavrularak ve demlenerek içilmesi ile tüm dünya usulümüzü tanıdı. Türk kahvesi açık kavrum 8 ila 15 dakika arasında kavurma profiline sahip, düşük kavurma sıcaklığında sonlandırılmış çekirdeklerin öğütülüp demlenmesi ile oluşur. Çekirdek kahvemizi pudra kıvamında ince öğütüp klorsuz içme suyu ile bir fincana 6 gram yani 2 tepeleme çay kaşığı bakır cezvemize bir fincan klorsuz içme suyunu katıyoruz. Demlememizi 2 dakika civarında olacak şekilde ocağımızın ateşini ayarlıyoruz. Kesinlikle soğuk su kullanmıyoruz. 40 ila 60 derece arasında suya kahvemizi ekliyoruz. İyice karıştırdıktan sonra kahvemizi pişinceye kadar dokunmuyoruz. Halka şekli gözüktüğünde önceden ısıttığımız fincanımıza döküyoruz. 6 gram kahvemi ekledim. Kahvemin her yeri iyice karışıncaya kadar karıştırıyorum. Ve bir daha ellemiyorum. Demlememi 2 dakika civarında olacak şekilde ayarlıyorum. Evet, şu an halka şekli oluşmaya başladı. Biraz daha oluştuktan sonra halkamız, suyumuzu fincana koyuyoruz. Kesinlikle kahvemizi kaynatmıyoruz. Kabardığı an almamız gerekiyor. Yoksa kahvemiz yanar. Evet, halka şekli oluştu ve kahvemizi şu an fincanımıza döküyoruz. Bir dakika kadar bekledikten sonra afiyetle içiyoruz. Kahve içmeden önce soğuk su içersek ağzımızdaki istenmeyen tatları gidererek kahvenin daha iyi tadını alabiliriz. Ben kahvemi şekersiz ve yanında kuru meyve ile tüketmeyi tercih ediyorum. Afiyet olsun. Yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.